Bana Abdullah Yolcu hakkında soruldu. Ondan ilim alınır mı diye. Abdullah Yolcu'dan ilim alınmaz. Kendisi mumeyyi ve haddadici olan bir bidatçidir. Selefilere methali der, selefilere cami der. Büyük alimimiz Şeyh Muhammed bin Eman el-Cami kastederek. Büyük alim Şeyh Rabi bin Hadi el-Medhali hakkında bir fitne adamıdır ve İslamiyet'e hiçbir faydası olmamıştır, kendisi aptaldır diyor. Kaç tane büyük alimden övgü alan Şeyh Rabi hakkında böyle konuşur. Tabi Şeyh Rabi'nin bidat ehli ve hizipçilere karşı yaptığı reddiyeler Abdullah Yolcu denilen bilgisiz adama ağır geldiği için gider Şeyh Rabi'yi eleştirir. Ve tabi cerh ve tadilin kurallarını bilmediği için. Yeri geldi mi Abdullah Yolcu Şeyh Salih el-Fevzan'a dil uzatır, diğer ehli sünnet alimlerine karşı kafa tutar, hani neredesiniz deyip. Daha sayılacak çok şey var. Yalnız kardeşlerim, menheç konusunda bazıların yaptıkları hatalardan bir tanesi, gidip derler ki Abdullah Yolcu'dan ilim alınır çünkü Şeyh Abdülaziz bin Baz'ın öğrencisiydi. Şunu bilin ki bir insan ehli sünnetten olan bir alimin yanında talebelik yapmışsa bu onun ehli sünnetten olduğu anlamına gelmez.